Ege benim sesim oraya gider mi?
Evet. Ee, herkes geliyor galiba. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Poppy Playtime'da speedrun rekoru kırmaya çalışacağız. Evet, speedrun rekorunu yaparken yanımda Buğra var. Buğra nasılsın? Evet Buğra nasıl?
İyiyim. Bekle sen canlı yayına girmeye çalışıyorum şu anda.
Evet Buğra, sence üç Buğra, Buğra dünya speedrun rekoru Poppy Playtime'da dört dört elli yedi dakika mı ne olmuş? Yani dört beş dakika falan. Sence yapabilir miyim dünya rekorunu? Evet, canlı yayın yaptığım için arkadaşlar Buğra izliyor mu bilmiyorum. Buğra canlı yayında mısın? Buğra
Ege canlı yayında ekran gözükmüyor.
benim ekranım mı gözükmüyor?
Aynen.
Canlı yayında mısın sen onu söyle. Evet, yayında mısın Buğra?
Canlı yayındayım.
Bir dakika Buğra, O B S gerekiyormuş.
Can...
Ee, şey için. Kamerayı.
WhatsApp'ta sesimi kapatsana.
Tamam Buğra, ama senin sesin nasıl gelecek izleyenlere?
Ee, şey WhatsApp'tan Ege kapat.
Kendi mikrofonumu mu kapatayım? Kendi mikrofonumu mu kapatayım? Burak.
Aynen kendi mikrofonu kapat.
Ha tamam. Burak şu anda yayında mısın? Sen bir onu söyler misin? Evet arkadaşlar. Burak ben sana hatta arkadaşlar bir dakika dakikayı açıyorum. Evet arkadaşlar şu anda dakikaya giriyorum ve başla Allah, load game dedim yanlışlıkla. Ha. Şimdi arkadaşlar girince yayın da başlatıyorum. Evet arkadaşlar sizi kırabilecek miyim? Bunu yorumlara yazın. Evet. Arkadaşlar hiç hızlandırma falan yok.
Ege şey yapar mısın? Ekranı paylaşır mısın?
Atlamadan zıplamadan izleyin. Efendim Buğra. üç, iki, bir. Speedrun'ı başlattım arkadaşlar. Hop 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 hop. Arkadaşlar şu anda speedrun'ı kırmaya çalışıyorum. on üç saniye oldu. Heh. Yine video var. Grab back. Tamam anladık. Hadi ya.
Alo.
Buğra.
Ege ekran gözükmüyor.
Benim ekranım mı? Arkadaşlar bir dakika durdurdum.
Aynen.
Dur Burak, speedrun şu anda olmadı. En baştan başlatıyorum. Az önce bir sorun yaşandı. Tamam, kapat kapat. Arkadaşlar oyun başlayınca hemen başlıyoruz speedrun'a.
Ege ben sana görsel atayım bir tane.
Benim ekranımla ilgili değil mi? Başlattım. Burak sen şu anda benim oyun ekranımı sen benim oyun ekranımı görebiliyor musun?
Ege ben sana bir tane görsel böyle gözüküyor ekran.
Sen benim oyun ekranımı görebiliyor musun? Burak sen benim oyundaki e, oyunumu görebiliyor musun? Onu bir söyle. Burak görebiliyor mu oyunumu? Burak oyunumu görebiliyor musun? Bir söyler misin?
Ege şu anda oyununu göremiyorum.
Haydi oyunu göremiyor mu? Arkadaşlar bir dakika speed.
Bir tane Ege bizim akıllı tahta var ya.
Durun arkadaşlar. Bir deniyorum. Allah. Lan.
Ege akıllı tahtadaki hani zoom açarken kamera kullanıyoruz. O, o kamerayı yöneten şey çalış.
Bir dakika ya. Burak şu anda yayınımı başkası izliyor bir de. Neyse. Şimdi şunu stüdyodan nasıl kameramı yapabilirim?
Bakalım.
Web kamerası. Ee, arkadaşlar şu anda deniyorum da Burak vallahi ekran olmuyor. Vallahi ekran olmuyor. Neyse dakikayı ben açayım.
Ege sana WhatsApp'tan attığım şey fotoğrafı var.
Speedrun'ı durdurdum. Ne Burak ne attın sen?
WhatsApp'tan sana fotoğraf attım böyle. Ekran nasıl gözüktü hakkında.
Tamam hemen bakıyorum. O B S ile ilgili değil mi?
Aynen.
Aynen. Göremiyorsun değil mi şu anda? Arkadaşlar ben hemen bir bilgisayar O B S yükleyeyim.
Gözükmüyor.
Hemen O B S. O B S.
Ege gerçekten yükleyeceğim mi?
Hemen Buğra O B S'yi yüklüyorum. O B S yükleniyor arkadaşlar.
Nasıl kullanıldığını biliyor musun?
Biliyorum Buğra, daha önce yüklü video çekmek için yükledim ama çekemedim. Sonrasında bilgisayardan nasıl video çekildiğini öğrendim ve çekmeye başladım. Arkadaşlar bu arada videoda daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Böylece daha fazla videolar gelecek. Şu anda bir saniye.
Ege unutma, videoda değilsin şu anda.
Buğra O B S yüklendi. Evet, izin veriyorum O B S'ye.
Tamam da Ege videoda değilsin şu an. Canlı yayındayım. Canlı yayınlar için ya.
İşte canlı yayın Buğra. Video ile aynı şey denilebilir. Buğra şu anda O B S'ye bağlanamıyorum. Bir sorun oluştu.
Denilemez çünkü senin sesin direkt gidiyor.
Tamam Buğra. Arkadaşlar niye olmuyor O B S? O B S sorun oldu.
O B S'yi kullanmayı biliyor musun? Emin misin bildiğinden?
Evet Buğra, daha önce ben yükledim onu. Video çekmek için ama olmadı. Ben de artık sonrasında bilgisayardan nasıl çekilir onu öğrendim ve çekmeye başladım.
Ben de şu anda
Epic Games. Yükleniyor arkadaşlar, tamam yükleniyor.
ben de şu anda şey yapıyorum.
Buğra tamam, Buğra tamam kamera yükleniyor.
Ee, ben de şu anda PlayStation'dan e, e, Jurassic World Evolution iki oynuyorum.
E Buğra sen de yani videosu yani canlı yayındasın ve video mu izliyorsun cidden? Arkadaşlar şu anda bir
Ege izlemiyorum. Kendim oyun oynuyorum.
işte oyun niye oynuyorsun canlı yayın? Finish. Tamam, O B S yüklenmiştir.
Ya ben seni izliyorum bir yandan.
Tamam arkadaşlar, O B S yüklendi, bitti. Bir sayfayı yeni.